Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yeniden bir video çekiyoruz. Bugün site maçı çekeceğiz. Ee, site maçında takımları söylüyorum. Mert, e, Mehmet ve senin adın neydi?
Emir.
Mert, Mehmet ve Emir bir takım. Ben, Alper. Semih de bir takım. Zaten Alper'i biliyorsunuz kışkırtmadan. Ee, şimdi arkadaşlar hiç hız kesmeden maça başlayalım. Şimdi takımlar...
Dur lan.
Evet arkadaşlar, takımlar değişti. Takımları söylüyorum. Ben, Semih, Eymen ve Alper, Mehmet, Bahadır, Emir ve Mert.
Kylian Mbappe.
Evet arkadaşlar, hemen hız geçmeden maça başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlıyoruz.
Gol! Evet Semih. Al Emir al. Al Alper Mehmet al. Oy Mehmet ikinci gol. Helal lan. Herkes adamına. Kime vereceğim ben?
Gel.
Ya Eymen. Evet. Ne? Hadi Emir. Dur dur. Emir adamını al Emir. Ya Bahadır gelsene adamına. Adamı alsana. Geçmesin adam sağdan gitsin. Alper hissettin mi? Ya haydi. üç sıfır. Oğlum biz gol sevinecek miyiz? Hadi Bahadır. Bahadır ne yapıyor? Emir gel. Ben sana ne söyleyeyim? Gel geri geri. Gel.
İki. İki kırk altı.
Al eline. Hadi. Ya.
Dört bir. Golü kim attığını söyle Yusuf. Bundan sonra. Tamam mı Yusuf? Golü kim attığını söyle.
Golü e, ilk başta Mehmet.
Oğlum şimdi söyleme.
Şimdi Mehmet attı. Evet, dakika üç kırk dört. E, maç tam olarak sayısı beş bir. Mehmet'in takımı yeniyor. Top Alper'de. Alper şut çekti. Ve gol. beş iki. Mehmet ilerliyor. Mehmet şut çekti. Gol olmadı. Havadan yolladı. Semih kaleci tuttu.
Ya!
Top Bahadır'da. Bahadır şut çekti. Gol olmadı.
Spikerlik yapma. Alper'i. Sadece golü.
Mehmet attı direkt. Tam olarak altı üç. Aman beş üç.
Beyler ileriye geç.
Şu an kaleci attı. Mehmet şut çekti. Bahadır atmış sayıldı. Bahadır şu an kurtulmaya çalışıyor. Semih kaleci alıyor. Semih kaleci attı. Eymen'e gitmedi. Arkadaşına gitti.
Beş dört. Spikerlik yapma.
İbrahim gol attı.
Sadece golü kimin attığını söyle.
Durum beş dört.
Gol be! Beş beş.
İbrahim eve çıkıyor.
Lan
Eve çıkıyor. Dakika beş.
Gol be!
Eve çıkıyorum eve.
Abi.
Hadi.
Ya gitti şuradan çek.
Biraz uzaktan çek.
Eve eve.
Ya. Dalın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi üçe üçe dönüyoruz. Emir'le Semih çıktı. Şimdi Mert, Bahadır, Mehmet, Eymen, ben, Alper oynuyoruz.
İbo kaleye.
Durum altı üç.
Kanka Bahadır bende.
altı beş biz öndeyiz.
Hadi Bahadır hadi.
beş beş yaptı mı sonra Alper attı.
Ya orada orada Mehmet var ya. Ne deniyorsun sen ya? Boş ver kanka.
Kapat şunu ya.
üç. Evet. Eymenler altı beş önde, yani İbrahimler.
Gel gel şimdi.
Durum altı altı. Mehmet atıyor.
Kanka adamını al artık, çok savunma arkasını. Bahadır, Bahadır, Alper.
Almasaydın bunu.
Aa!
Evet. Durum altı altı, yedi altı. Alper. Dakika sekizde güzel bir gol Alper'den. Ve yine bir gol. Beraberlik golü. Durum yedi yedi. Mehmet'ten süper bir gol. Eymen sağdan güzel ilerledi.
Yes!
Mehmet atıyor. Durumu dokuz sekize getiriyor.
sekiz yedi, sekiz yedi.
Durumu sekiz yediye getirdi Mehmet.
Yiyormuş ki.
Ve gol. sekiz sekiz Alper.
Kaç kaç? sekiz sekiz.
sekiz sekiz. Dakika dokuzda.
Dışarıya. Evet, şimdi atıyor. Alper karşıladı. Alper sektirdi. Mehmet'te kaldı top.
Evet. Evet.
El var, penaltı. Kritik bir an. Penaltı. Hemen şuradan çekelim.
Yedi sene nasıl? sekiz sekiz şu an değil mi?
Evet. Şu an durum sekiz sekiz.
Helal.
Yemedi. Mükemmel bir kurtarış.
Ya ben. Ah! Hayır.
Atamadı Mehmet.
Hayır. Hayır geri. Hayır en geri.
Bu ben yani
Ben Bahattin Karabaş'tayım. Bahattin Karabaş.
Penaltıdan biri hiç olmadı.
Faul var. üç. Evet, Bahadır vurdu İbrahim.
Hayır hayır.
Ve gol, Bahadır attı. Seken topu affetmedi.
İngilizce. Adamına gitti biliyor musun? dokuz sekiz ha.
Durum dokuz sekiz, ona sekiz.
Kaç kaç öndeyiz? Kaç kaç öndeyiz? Ona sekiz. Gel. Adam benim değil. Gel de kendine.
Gol.
Değdi.
Alper.
Değdi.
Gol. Gol verildi. Alper golünü attı.
Evet değdi
İbrahim'den mükemmel bir asist.
Değmedi oğlum, ben gördüm.
Değdi. Gol. ona dokuz.
İbrahim'den mükemmel bir gol.
Kardeşim görüyorum görüyorum. Ses bile geldi. Benim hissetmem senin görmenden daha iyi midir? Hava soğuk hissetmeyebilirsin. Ona dokuz ha. Ya kaç an?
Evet, şu an ona dokuz. İbrahim asist yapmıştı.
El mi? Devam et. Hayır lan, el avantajı olmaz. Ağlama. El avantajı olmaz diye bir şey yok ha. Nerede duydun?
Evet. El oldu. Yine faul. Dur. Bir dakika.
Ona dokuz ha.
Faul açısından baraj yapılacak. Alper barajını kurdu.
Beni de alın, beni de alın.
Şu açıdan gösterelim. Vuruş ve gol Mehmet on bire dokuz yaptı. Dakika on iki.
On bire dokuz. Devre yok.
Son bir dakika.
On bire dokuz.
Uzatmaya bitti beş dakika.
Ay.
on üçe dokuz Mehmet affetmedi.
Oyna oğlum. Bitirme Bahadır. Bravo. Ya son bir dakika bekleme, atamıyorum.
Tam sakin ol ya.
Çok ağır. Sert müdahale.
Ve fırsatçılığını konuşturuyor Mehmet.
On üçe dokuz.
on üçe dokuz durum. Güzel bir vuruş ama kaleci için rahat.
Kaçta bitiyor?
Dakika on, on yedide.
Dakika on üç.
Son dört dakika kalmış. Ne yaptın ya?
Faul oldu. Hemen faul açısına gidiyoruz.
Tekme attı. Topukla.
Baraj kuruluyor. Baraj tamam. Mehmet dışarıda. Dışarı gitti. Eymen'de kaldı.
Ya kaç diyor kaç diyor.
Kanka.
İbrahim çok güzel bir gol.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? on dörde dokuz.
Sen niye karşındasın ya?
Sen atmadın.
Ya ben ben niye duruyorum?
Evet, kendi kalesine bir gol Eymen'den. Talihsizlik.
On dörde dokuz. Ondan sonra gelirdi.
Gol. Eymen.
Dört gol kaç dakika kaldı?
Saat şu dakika şu an on beş. on beşe beş saniye var.
Kanka top böyle geliyordu. Sen dokundun bu tarafa gitti top ya.
İki dakika kalmış. on yedide bitiyor. Hayır.
Başladık.
Önce el ya. Öncesinde el ya.
El yok, devam mı? Penaltı verildi.
Ya ben hakem olayım ya.
Ya sus ya.
Hakem penaltı verdi.
on beşe on. Şu an on beşe on bu arada.
Ya niye yüzden tutuyorsun kamerayı?
Şu şekilde tutacağız.
Hadi be.
Eymen ve gol.
on dört, on dört, on bir.
on beş. on beş.
Dakika on beş. iki dakika uzatma verildi.
on yedide bitiyor.
Ben atınca da faul oluyor ya.
Yine penaltı. Yine penaltı. Arda arda penaltılar.
Alper. Alper.
Evet. Vuruş açısı. Mert tuttu. Seken.
Mert büyülü herhalde Mert.
Evet. Eymen başladı. Eymen bir vuruş. Mert. Ve gol! Alper!
Dakika kaç?
Dakika on altı, doksan artı bir sayılır.
Bir dakika kaldı.
on üç. on üç. on beş, on altı, on beş. on altı mı on beş mi?
on beş.
on beş on üç.
Dakika.
on beş on dört.
Maçın bitmesine yirmi saniye kaldı en az.
Ben de şunlarla mı oynasam? Çocuklarla mı oynasam?
Dur evet.
Dakika on yedi. Topu tuttukları anda biter. Bitti.
on beş on beş maç bitti. on beş on beş maç penaltılara gidecek.
Arkadaşlar bu zamana kadar bütün çektiğimiz e, site maçlarında hepsi penaltılara gitti.
Bahadır topun gerisinde.
İyi ki bak.
Gol yok. Alper kurtardı. Bahadır üzgün. Gol olmadı bu sefer. Topun gerisinde İbrahim.
Topa şimdi hangi benim? Bütün gücünüzü bak vurun.
Çoğu kişi emin değil atabileceğinden ama İbrahim İbrahim atamadı. Durum her ikisinde de bir de sıfır.
Ben de vuracağım ama Mehmet.
Hiçbiri atamadı. Bahadır da üzgündü. Şimdi sevinçlendi. Evet, topun gerisinde Mehmet. Mehmet dışarıya. ikide sıfır şu an.
Ede ben atarsam, onlar kaçırırsa zaten bitiyor. Ben atarsam onlar kaçırırsa bitiyor. Ben de ben vurayım işte, ben daha iyi vuruyorum.
Sence gol mü Semih?
Bence yok. Gol gol.
Çok güzel attı.
Evet, Eymen attı. Çok güzel bir gol.
Şöyle bir gol sevinci gelsin.
Mert.
Öyle bir gol sevinci mi var?
Eagle beş de ben. Murat lütfen.
Bu arada atamazsanız kazanıyoruz.
Evet.
Hadi Mert.
Topun gerisinde Mert. Mert. Kaleci. Mert. Direkt. Bitti maç bitti. Kazananlar İbrahim, Eymen
Böyle çevirirler.
ve maçın yıldızı Alper.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bu videoda da biz kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.